Hamınıza salam dostlar. Bugün sizlerle birlikte evet Minecraft'ta şu anda Süleyman abinin köyündeyiz. Evet, sis var. <laughs> Şu anda e, Süleyman abinin köyündeyiz arkadaşlar. Bakın. Uzun yıllar sonra tekrardan geldik ama bu başka köy. Çünkü eski köy kimin tarafından patlatıldı? Zombi kral tarafından patlatıldı. Bakalım bu yeni köyde ne manzara yaşayacağız acaba? Hmm, köyde her cüdeli var lan. Şimdi arkadaşlar böyle bir mektup Süleyman abi bana göndermişti arkadaşlar. Yani gönder, ben bulan hepsini okudum, tekrardan paketin içine koydum. on altı zümrüt.
Gibi bir zalimin benim zamanımda saltanat sürmesi haramdır. İdarem altında rahat yaşayan ülkeme askerini göndererek ahaliye zulmettin, şiddetlere sebep oldun. Cezanı vermek üzere baharda üzerine harekete karar verdim. Bundan sonra elçimiz ok, görüşme dilimiz kılıçtır. Sen vilayet yıkmayı padişahlık mı zannettin? Mert sen meydana gel, namert gibi delikten deliğe girme. Hazırlığını yap, haber verilmedi deme.
Ya manyak insanlar. Süleyman abi ne? Allah şu anda televizyon. Gel evladım gel. Selamünaleyküm Mahmut abi. Oo selamünaleyküm Azerigaming. Demek gelmişsin. Gel otur şöyle. Tamam abi. Oo. Eve bak ya, bilgisayar. Oo. Oo. E, evladım ne yapıyorsun sen de? Sana vereceğim görevler var evladım. Tamam Mahmut abi ver görevler. Mahmut abi ne? Süleyman abi. Evet Süleyman abi. Görevlerin ne? Git o arka planda olan hediyeler var ya, git onları aç. Onların içinde sana güzel bir hediyelerim var. Tamam abi. Bunu açayım önce. Bunu. Bank. Abi burada bir koordinat var. Evet evladım koordinat var. Ee, bank soyacağız ya. Abi soymuşlar şimdi beni neden katıyorsun? Silah var burada. Sıkıyor mu? Nasıl sıkıyor abi bu? Bakın. Abi gülesi yok. E gülesini koysana evladım. Tamam. Abi şimdi bu sıkıyor mu? Evet evladım sıkıyor. Wow. Sıkayım deneyeyim ya. Lan.
Bir, bir. Sıktım abi, çalışıyor. Lan oğlum ne dışarı sıkıyorsun? İnsanların dikkatini çalıyor. Evet abi özür dileriz. Şunu aç şimdi. Oo. O. Laptop. T V. Hmm, ne manyak adamsın Mahmut abi. Eyvallah Mahmut abi hediyeden için. O laptop var ya, o laptopla benimle konuşacaksın. Şimdi sana verdiğim koordinatlara git ve banka sırası. Yani git o bankayı soy. Ama dikkatli ol. O köy Herobrine köyü. Başka bir köy değil. Tamam abi soyun da yani. Niye yani? Ben niye gelir gelmez banka soyuyorum? Soy abicim, para sıkıntısı var. Senin şerefin zaten var değil mi? O zaman git. Böyle soy ya bankayı, sıkıntı olmaz. Ama hiç kimseye gözükme. Asla hiç kimseye gözükme. Bu arada arkada benim bilgisayarım var ya, o bilgisayardan bu arada bir site var MineBay. Oradan satışlar yapabilirsin yani. Satın alabilirsin, yani işte satabilirsin. Tamam abi. Gideyim bakayım hele. Oo. Bu ne? Mahmut abi sana bir şey soracağım bu arada. Sen neden tuvaletini dışarıda yapıyorsun? Ya öyle ya, fantazi öyle. Evin içinde ne yapayım? Tamam abi ben tuvaletim geldi ya. Bir gideyim şöyle. Ne diyor oğlum bu? <laughs> Ne lan? Şöyle bir oturalım ya. Oo, banka soymadan önce bir size satarım ya. Tamam abi bakayım şöyle. Bilgisayara bak ya. Mine Bey. Setleşmiş ki. İskelet kafası. Aa, iskelet kafası satın alabilirim lan. Yer at. Hmm. Mahmut abi, Mahmut abi. Ne oldu evladım? Mine Bey'de şey satıyorlar abi. E, iskelet kafası. Oo, satın al o zaman. Çabuk satın al. Sipariş gelsinler. Tamam abi satın al çabuk. Vallahi ben onunla soyuyorum. Bak lan böyle gitsem vallahi beni anında tanırlar ya. Lan koluma ne oldu? Neyse sıkıntı yok. Şimdi şuradan iskelet kafası. Bay. Bir tane de aldık. Başka. Atla mı gitsem? Gidemem.
Oğlum görmezlik ikisi de alabildim aslında ya. Neyse. Gidiyorum ben Mahmut abi. Tamam git evladım. Sana laptop'tan arayacağım. Tamam. Hop. Oğlum kolum. Tekerleme emaneti hayırdır lan. Şu anda köydeyim arkadaşlar. Artık bunu da giymeye vakti geldi. Hemen giyelim. İyi. Tanınmaz. Hı. Buna artık ihtiyaç yok. Ama Mahmut abi rapor verin lan. Diyeyim geldim. Söyleyeyim ki geldim. Geldim. Şu arkadan olacak mı? Şuradan şöyle bir gaming setup. Hop. Hop. Gaming setup. Alo, alo. Mahmut abi beni duyuyor musun? Evet, seni duyuyorum. Neredesin şu anda? Abi köye geldim abi. Bir güne gelebilirim. Tamam. Şimdi git bankaya soy.
Abi geldiler abi.
Vira, vira mortal, ela vira mortal de boca abaixo, de da minha ela vira mortal de boca abaixo, de da minha
Tamam abi. Allah. Köylü köyüsü abi. Neyse sıkıntı yok. Daha şu anda hiçbir sıkıntı yok. Git ve bankaya soy.
da minha.
Çabuk koşarak gel. Tamam abi. Tamam. Evet. Mahmut abiyle konuştum. Ben. Gayet zırh yapmışım. Arkadaşlar Mahmut abiyle konuştum. Hemen bu işi bitirmem lazım. Aa. Hiç. Oğlum. Çekeceğim mi lan silahı? Aha aha. Bakın arkadaşlar görüyor musunuz bu? O da. Lan köylü. Buradan gidin lan. Bilmiyorum kafana sıkarım ha. Abi dur yalvarırım abi vurma. Abi vurma abi. Lütfen abi. Git lan buradan. Lan oğlum. Lan. Ne yapıyorsun lan? Lan! Lan golemler çalın. Allah buldular bizi.
Ah, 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 ah.
Você quer sexo agressivo, vou deixar sua bunda ardendo. Vou dar tapa, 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 tapa. Caralho.
Evet arkadaşlar tekrardan köy geldi.
Caralho.
Gel evladım gel. Abi köy başarılama bir sıkıntımız var. Ne, ne oldu yine? Ee, şey beni fark ettiler, ben de köyleri öldürdüm. Lan köylüler kaldı mı geride? Evet abi kaldı maalesef. Hayır hayır, çok kötü çok kötü. Herobrine köyüydü orası. Evet. Galiba sıçtık abi. Evet galiba sıçtık. Neyse sen git köyde kendine bir ev bul. Orada kal. Yani bir şey düşüneceğiz artık. Köye saldırmazlar bana. Tamam ben gidiyorum. Bye. Arkadaşlar umarım köye saldırmazlar. Ama benim maskem var. Aa. Ben böyle koştum ama ya. Umarım fark etmezler. Bir dakika. Elmaslar ne olmuş lan böyle? Abi zümrütler abi. Lan zümrütler ver lan böyle zümrütler. Tamam abi ya. Abi zümrütler çöp kutusuna koyalım. Tamam koy. Umarım olmaz yani bir şey. Abi geride otuz bir neyse. Abi geride iki stack bir de otuz bir zümrüt kaldı yani signal mesajı galiba. Tamam onlar da senin olsun. Tamam abi. Yani. Ben kendime bir ev seçeyim burada. Şöyle seçeyim şöyle. Şimdi şöyle bir evimizi döşeyelim. Hadi bakalım. Şimdi burada böyle bir masamız olsun. Evimizi döşemek için bir şey var sadece. Yani. T V koysam ya. Atarım burada.
O M G, he totally texted me back. No way. Yes. What? I literally can't even. Me too, girl. No, like literally. Yeah. Like you don't even understand how much I can't even. That's insane. If there was a scale from one to even, I can't. That's a lot. I'm literally, literally so much right now. Okay. And I'm dead. Wow.
Nasıl böyle?
And he prays.
Tövbe tövbe. Öyle bir T V var ya. Ne koyalım ya T V'yi? Ya koy şuraya. Neyse arkadaşlar ben burada oturayım.
O M G, he totally.
And
Şöyle Village News izleyelim arkadaşlar. Kanala like atıp abone olmayı <clears throat> Buraya kadar izlediğiniz arkadaşlar kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay. İkinci bölümde, ikinci bölümde yani on, bu on birinci bölümde arkadaşlar. on ikinci bölümde bakalım ne olacak? Süleyman abinin köyüne hayatta kalabilecek miyiz? <laughs>
O M G, he totally texted me back. No way. Yes. What? I literally can't even. Me too, girl.
Bay bay.
No, like literally. Yeah. Like you don't even understand how much I can't even. That's insane. If there's a scale from one to